Merhaba arkadaşlar, sevgili dostlarım. Evet, kısa kısa burçları biraz bakalım. Bu ikinci haftasında burçlar ne durumda? Oğlak Burcu'yla başlayacağım. Bakalım Oğlak Burcu iki haftalık süreçte ne oluyor? Birlikte göz atalım bakalım. Sıra sıra yapacağım. Senenin başlangıcından sonuna kadar diyelim. Evet. Oğlak Burcu arkadaşlarımızı hangi mesaj gitmesi gerekiyor? Şunlardan da alayım. Biraz farklı yapalım. Hususi aklımdaki kişi yapmayacağım. Şöyle bir bakalım. Dört tane konu aldım. Şöyle yapalım. Evet. Evet. Umarım hepsi ekrana girdi. Şöyle kısa mesajlar olacak bunlar. Evet. Oğlak Burcu arkadaşlarımız ne oluyor? Burada bir e, fırtına uyarısı var. Fırtına uyarısı derken ansızın bir şeyler bitmiş olabilir. Oğlak Burcu arkadaşlarımıza. Bir açalım. Bakalım nedir bu? Oh. Bura birazcık sert çıktı. Sert bir çıkış. Evet. Serbest bırakmak ve e, sevgi meleği. Ne diyor bize burası? Burayı görünce çok e, sıkıntılı bir açılım. Evet, bakalım bu kiminle enerjimiz uydu bakalım. Evet, burası Oğlak Burcu arkadaşlarımızın dediğim gibi bir sıkıntı yaşanmış burada. Bir tartışma, bir kavga olmuş olabilir. Burada bir bitiş var. Neden bir bitiş? Ama e, bazı arkadaşlar hasta olmuş olabilir. Ya da partnerine e, bir ihanete uğramış olabilirler. Burada açık konuşayım. Bir ihanete uğradım dediğiniz bir konu olabilir. Aşk anlamında olabilir, partnerler arasında olabilir ya da güvendiğiniz, sevdiğiniz bir insan olabilir. Bir ihanete. Artık beni iz- kim izliyorsa eril dişil hiç fark etmez. Kendinize göre lütfen alın. Tabii herkese uymak zorunda mı? Değil. Ama uyanlara da vardır elbette. Böyle yani partneriniz, arkadaşınız, eşiniz olabilir. Bir ihanete, ihanet haberini almış olabilirsiniz, görmüş olabilirsiniz gibi gibi durumlar yakalamış olmuş olabilir bazılarınız. Ve o yüzden de fırtına kopmuş. Yani büyük kavgalar, bir bitiş. Ama e, yine de e, burada her ne kadar öyle görünse de evde, hanede yine de bir tekrardan bu durumun düzeltme imkanını da bulacaksınız diyor burası. Bazı arkadaşlar bakın burada da burada da bir karar kartı çıktı. Hayatıyla ilgili ya da bir partneri bir ilişkiyi bitirmeye de karar verile, verebilirler. Çok üzerinde e, emek verdiğiniz bir ilişki olabilir. Bir ihanet sonucu bu ilişkiyi bitirmek zorunda kalabilirsiniz. Ruhunuz çok yorgun, çok hasta, şu an bir depresyon, melankoli bir hal yaşıyor olabilirsiniz. Ama bir bitişten sonra yine bir tekrardan yeni bir kapı açılıyor size diyebilirim. İş anlamında da burada bir maddi sıkıntı da olsa, maddi sıkıntı yaşıyorsunuz belki de ama ama burası diyor ki güzel işlerin de başlangıcı olabilir. İşler, çalışmak, fazla bir işle meşgul olmak olabilir. Ama burada da dikkat yine diyor, iş konusunda, finansal durumunda tekrardan bir kapılar açılacağını, fırsatlar sizlere doğacağını söylüyor. Bir yolculuğa mı çıkacaksınız? Burası bunu da söylüyor. Yani yine de bir e, güzel bir sonuç olacak. Yani siz üzülmeyin. Şimdi şöyle bir şey var. İhanete uğramış arkadaşların yani bazen de bitmesi gereken Hainlik yapan ya da hiyanete, e, ihanet, hiyanetlik, ihanet hepsi de aynı yola çıkıyor neredeyse. Böyle bir şeyi yakaladıysanız, gördüyseniz bitmesi de sizin hayrınıza olacağını söylüyor kartlar. Çünkü daha güzel bir yollar açılacak size, kapılar açılacak ve daha mutlu olacağınız ilişkilerle, insanlarla karşılaşacaksınız diyor. Çok önemli bir mevzu var burada aynı zamanda. Şuradan da bir aşk anlamında bir kart çekeyim size. Evet. Zeit zum Nachdenken, yani birazcık daha düşünmeniz gereken. Şurasında öyle aldım zaten. Kendiniz bir e, toparlama evresine e, geçebilirsiniz. Kendi başınıza kalmak isteyebilirsiniz. Biraz daha ruhunuzu iyileştirmek, şifalandırmak, kalbinizi. Burada e, bayağı bir sıkıntı yaşanmış diyor. Geçmişten de olabilir tabii ki. Şu, şu an yani iki haftalık süreci anlatmıyor olabilir. Önceden de yaşanmış olabilir ve bu yüzden de kendinizi geri çekip burada e, biraz daha düşünmeniz gerektiğini söylüyor sevgili arkadaşlar. Hiç e, fazla üzülmeyin. Çünkü bir kapı kapanıyorsa diğer yönden başka kapı açılıyor. Ee, bu iki defa karar kartı geldi. Kararlarınızı güzel vereceksiniz. Vermek zorundasınız. Çünkü ondan sonra güzel yollar, kapılar, imkanlar, fırsatlar ya da insanlar karşınıza aynı zamanda çıkacak diyor. Yeni aşklar da çıkabilir. Ama e, bu sizin hayrınıza dönecek diyor. Evet arkadaşlarım, bu da e, benden bugünlük bu kadar. Oğlak Burcu'na bol şanslar, güzel e, yolların, güzel kapıların açılmasını diliyorum tabii ki. Görüşmek üzere, hoşça kalın.